Benim bir şeyler yapmam gerekli Dalia.
Yakışıklı bir prens sizinle evlenmek istiyor. Tanrım, bu çile ne zaman bitecek?
Evlenmek istemiyor değilim ama...
Sultan olmak istiyorsunuz. Ama neden?
Annem hep şey derdi. Sadece en mutsuz vatandaşımız kadar mutlu olabiliriz. Benim bugün gördüklerime şahit olsaydı inan çok üzülürdü.
Aynı zamanda sizin güvende olmanızı isterdi. Ve bir de temiz. Banyoyu hazırlatıyorum.
Cafar'ın muhafızları her yeri tutmuş. Yakında komşularımızı işgal edecek, canlara kıyacak. Peki neden? Bunu önleyebilirim. Evet, yapabilirim. Aptal bir prensle evlenmekten fazlasını yapmak için doğdum ben.
İşe yaramaz bir prensle evlenmekten daha kötüsü de başınıza gelebilirdi. Hem adam uzun boylu, gayet yakışıklı. Biraz aptal olabilir evet ama evleneceksiniz sadece. Onunla konuşmak zorunda bile değilsiniz. Sizin aklınız pazar yerindeki çocukta kaldı.